Öncelikle şöyle bir bilgi vereyim. Bizim dersimizin haftalık 3 saat teorik ve 2 saat uygulamalı olarak iki bölümden oluşuyor. 3 saatlik teorik kısmını genelde ben anlatıyorum. 2 saatlik uygulamalı kısmını da asistanlarımız anlatıyorlar. Her ikisinde de aynı yöntemi kullanıyoruz. Şimdi anlatacağım yöntemi kullanıyoruz. 3 saatlik kısmın özellikle 2 saatini önceden o hafta işlenecek kısmını kaydediyorum. Panopto kullanarak kaydediyorum bunları. O 2 saatin içerisinde hem sunum üzerinden anlatıyorum hem notlar alarak anlatıyorum bir kısmını. Daha sonra o hafta 1 saatlikte senkronize bir ders yapıyorum. O senkronize tarafında da genellikle soru cevap şeklinde ya da işte daha altını çizmemiz gereken bir konu varsa onun altını çiziyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. 2 saatlik video kaydı kısmını monoblok bir şekilde yapmıyorum. Özellikle alt başlıklara bölerek, yani o hafta anlatacağım konuyu bir takım daha küçük bölümlere ayırarak her bir bölüm için bir video kaydı yapıyorum. Bu da ortalama yarım saatlik kayıtlara denk geliyor. Aynı şekilde sunumu da bölüyorum. Yani bir yarım saatlik sunum var, bir prezentasyon var, onun arkasından bir yarım saatlik video kaydı var ve bunları LMS'te de anlattığım sırayla görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bunu yapmamdaki sebep özellikle öğrencilerinin ilgisinin kaybolmamasını sağlamak. Şimdi 2 saatlik bir şeyi dinlerkenki kısmı farklı. Hani 2 saat boyunca oturacaksınız, işte nerede durdurdum, sonra tekrardan başlayacak mı, başlamayacak mı? Daha küçük lokmalarla, sık ve küçük lokmalarla konuyu anlatmaya çalışıyorum. Böylelikle hani bir yarım saatlik bir video dinlenir. Ondan sonra ara verilmesini istiyorsa öğrenci ara verebilir, tekrardan dinleyebilir vesaire. 2 saatten de uzun tutmak istemiyorum. Çünkü haftalık 3 saat ayırmıştık bu derse. 1 saatinde de biz kendi işte soru cevaplarımızı da tartışmalarımızı yapabilelim diye ayırıyorum. Genel olarak böyle işliyor. Şöyle, şimdi siz sınıftayken dersin akışını daha kontrol altında tutabiliyorsunuz. Diyorum ki işte tamam, şimdi şu kısmını yapıyoruz. Anlatıyorum, arada duruyorum, bekliyorum, tepkileri almaya çalışıyorum, soru cevaplarla ilerliyoruz vesaire. Zaten aşağı yukarı bu yarım saatlik parçalara denk geliyor bunlar da. Hani ben bir dersi anlatmaya başladığım zaman 2 saat boyunca durmadan konuşmuyorum. Duruyorum, bekliyorum. Sonra bir sonraki adıma geçiyorum. Şimdi aynısının online versiyonunu yapmaktı benim amacım aslında.
Bir de şimdi derste birebir ilişkiyle, derslikte birebir ilişkide öğrenci kafasına takılan bir şey anında sorabiliyor. Hocam şunu tekrardan anlatabilir misiniz diyor. Orada daha kontrollü bir ortam var. Bu kontrollü ortamı online'a taşırken de bunu yapmak daha faydalı diye düşündüm, bölmek, parçalamak. Ve öğrenci mesela bir konu aklına takıldı, bir şeyi tekrardan dinlemek istiyor. Şimdi 2 saatlik kaydın neresine denk geldi bu diye bakmaktansa zaten parçalar belli. Gidip ilgili parçayı tekrardan izleyebilir, tekrardan dinleyebilir. Bu hakikaten verimliliği de arttıran bir şey. Bir üçüncüsü de benim de motive olmam lazım. Hani 2 saat boyunca konuştuğunuz zaman düşüyorsunuz aslında. Yani o enerji, o konuyu anlatım, yani biz de <laughs> insan olduğumuz için yoruluyoruz aslında. Benim de maksadım hani küçük parçalar olsun, ben anlatırken o enerjiyi verebileyim, arada dinleneyim, tekrardan yeniden enerji, aynı enerjiyle anlatabileyim. Yani bence hem hoca açısından hem öğrenci açısından daha efektif olduğunu düşünüyorum bu yöntemin. Düşünüyorum. Şöyle ki canlı derslere katılım bu yöntemde daha kısıtlı oluyor. Emin olun daha az öğrenci gelir. Ama gelen öğrenci hakikaten merak eden ve soru soran öğrencidir. Bir de bilerek geliyor. Zaten dinledi, anladı ya da anlamadı. Anlamadığı noktaları daha çok anlamak istiyor. O noktada daha çok şey anlatıyorsunuz vesaire. Oradaki interaction daha güzel hale geliyor. Bir de bu tartışmayı, bu soru cevabı dinlemek isteyenler ve oradan bir şeyler öğrenmek isteyenler geliyor. Yani katılım daha nasıl söyleyeyim, daha verimli, daha kalitesi yüksek bir tartışma ortamı sağlamış oluyor aslında. Öğrencilerden gayet pozitif <laughs> geri bildirimler aldım. Şey özellikle çok hoşlarına gitti. Benim parçalayıp bölmüş olmam ve onları o parçalarla, küçük lokmalarla aslında birazcık dersi yedirmiş olmam hoşlarına gitti. Çünkü kaybolmadılar. Yani ben yanlarında değilim, guide edemem onları yani bak önce şunu yap sonra bunu yap. Ama aslında LMS'te baktıklarında guided. Önce bu, sonra bu, sonra bu, 15 dakika bu, yarım saat bu, 45 dakika bu. Şeyleri de belli, süreleri de belli. Hani neye daha çok önem vermeleri gerektiği oradan da çıkıyor zaten. O yönden çok pozitif geri bildirim aldım. Bir de dediğim gibi enerjimin düşmemesini de sağlamaya çalıştığım için muhtemelen o da karşı tarafa geçiyor ister istemez. Hani kameramı açık tutuyorum. Bir de onu kesinlikle söyleyeyim. Yani çünkü mimikler, şeyler önemli. El hareketleri, kol hareketleri. Yani bir yerde sunum var. Panop'ta da biliyorsunuz sunum var, sunum akıyor. Bir yandan da benim görüntüm var. İşte kameraya bakıyorum, ne bileyim göz kırpıyorum. Hani bir şey bak burada bir şey anlatıyorum gibilerinden. O yönden faydalı oldu. Yani mümkün olduğunca bakın ben buradayım, ben sizin yanınızdayım. İşte bir sorunuz olursa ben buradayım hissiyatını online bir şekilde video aracılığıyla vermeye çalıştım.